Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PET ile ilgili modüller, protokoller, seviyeler, vergi puanı, menzili, ondan sonra cam basması vesairesi neyi varsa hepsini anlatacağız. Uzun ve güzel bir video olacak. Detaylara ineceğiz. Hangi nasıl olur, nasıl cam basılır, nasıl şey yapılır, petin hangi şeyini nasıl kullanacağız. Bunları bu videoda göreceğiz. Öncelikle ana sayfamıza geçelim. Ana sayfamıza dükkan bölümüne girelim. Modüller bölümüne geçtik. Pet yakıtını zaten herkes biliyor. Yakıtsız çalışma petimiz. Ama öncelikle tabii ne yapalım? Pet nasıl alınır diye anlatalım. Petimizi buradan direkt pet modülüne tıklıyoruz. Petimizi burada 3 tane ne hacam var. Ekstralara giriyoruz başta. Sıfırdan anlatacağız çünkü petimizin parçalarını. Ekstra girip burada Naça'yı alacağız. 3 tane diyor mesela. 3 tane alınca 15.000 oldu. 2 tane de kablo istiyor. 2 tane de frekans kablosu yazıyoruz mesela. Ne oldu? 25.000 roduma patladı. Ama petten direkt modüller kısmından peti alırsak 50.000 roduma patlıyor. Bu sayede 25.000 roduma. Eğer indirim ve VIP'iniz varsa eğer 17.500 roduma bunu alabiliyorsunuz rahatlıkla. %30 indirim oluyor çünkü. Peti sadece 17.500 roduma alabilirsiniz bu sayede. Böyle güzel bir açılış yapalım. Şimdi geçelim protokollere tekrardan, modüllere pardon. İlk olarak combo tamir modülümüzü anlatalım. Combo tamir modülümüz 1, 2, 3 seviyesi vardır. Geminizin canı azaldığında basmaya yarar. Hatta hemen radyosuna girelim. Canımızı azaltalım. Petimizi kapattık. Biraz hasar yiyelim. Hemen çıktık bölgeden. Petimizi açalım. Can doldurmadan D tuşuna basarak da can fullayabilirsiniz bu arada. Hemen böyle bastık mesela. Hop. D tuşuna bastık ve canımız fullendi. Gördüğünüz üzere düşmana hasar vururken bunu yapamazsınız maalesef. İkinci combo koruma modülüne geçelim. Savunma şansını %65 artırıyor. Yakıt tüketimini arttırıyor tabii ki. Ama ne oluyor bu sefer? Petiniz daha çok dayanması için ben bunu kullanmıyorum. Çünkü petin yakıtını dehşet derecede alıyor. Ama petiniz patlamıyor sayede de tabii ki. Mesela düşmanı koruma modunu aldığınız zaman işte petinizde bir şey yok. Ama onu açtığınız zaman kalkan çıkıyor üstüne. İsna gibi bir şey çıkıyor. Vurma şansı falan yükseliyor işte. Bu sayede de ne oluyor? Petiniz patlamıyor kolay kolay aslında. İkinci modülümüze geçelim. Oto yağlama modülü. Haritadaki kutuları toplamaya yarar. Ambarları ya da.
Mesela kestik mesela bunu. Hop, ambar çıktı. Pet bunu gider toplar. Ya da GG örnek şimdi. Nerede bakalım bir tane dosya bakalım. Petimiz görünce alacak zaten. Bir tane kutu çıkmadı önümüze ya. Kutular kapalı mı acaba? Avantaj kutular açık. Bir tane avantaj kutusu bulduğumuzda hemen petimize oto yağlamayı göstermiş olacağız. Şurada kutuları kaldırdılar galiba. <laughs> Bana hiç denk gelmedi şu an. Tuhaf. Bir tane denk geldi. Petimizi açtık toplayıcıya, oto yağlama moduna. Hop. Gidiyor topluyor böyle. Bir yer dururken de geminiz toplar. Bu da basitçe bir anlattık. Menzili var bunların da. Daha uzağa gitmek istiyorsanız 3. seviyeyi alıyorsunuz. Protokollerde de bir onun ayarları var. Onları da protokoller tarafına geçince zaten söyleyeceğiz. Menzili 3. seviyede 3000 oluyor. Biraz daha uzağa gidiyor. Örnek buradayız mesela, ne oluyor? Haritanın burasına kadar gidiyor haritada. O seviyeye kadar gitmiş oluyor. Oto ham madde toplama yağlamaya geçelim. Oto ham madde yağlama ne işe yarar? Şurada gördüğünüz parçaları toplamaya yarar ya da paladyum toplamaya yarar. Aynı oto yağlama gibidir ama ayrı seçmeniz lazım. Bak onu seçtiğiniz zaman gider bunları toplar. Paladyum toplarken de bunu almak zorundasınızdır. 3. seviyesini alırsanız da daha iyi olur. Çünkü rahatlıkla böyle gider toplar. Bak görüyorsunuz açılıyor. Toplamaya devam ediyor. Oto ham madde toplayıcı da paladyumda vesaire de böyle ham maddeleri toplar. Düşman bulucuya geçelim. Düşman bulucumuz aslında güzel. Yaratıkları mesela göreviniz var. Hangi yaratık göreviniz var mesela? Düşmanları bulmuyor tabii. Yaratıkları buluyor. Örnek Big Talon demiştim. Örnek burada ne var? 3 tane stand var. Tıklıyorsun. Hop. Yerini gösteriyor haritada. Gidiyorsun ve kesiyorsun. Bu sayede hem zamandan kazanıyorsun. Bunun da menzili var. 3x'e kadar çıkarttılar. Bunu 5000'e 5900'e kadar. Bunu aldığınız zaman örnek saat ambara kadar bizi gösteriyor örnek ya da Solus Port'a kadar. Bunun da geliştirilebilir menzili var protokoller sayesinde. Bunu da güzelce anlattık. Ham madde bulucu da demin ham maddeleri toplamıştık. Petimiz topluyordu. Bunları da bulmaya yarıyor. Aynı düşman bulucu gibi ama sadece ham maddeleri buluyor. Bunun da özelliği kısaca bu. Ticaret modülü bonus sağlıyor bize. Bir de her yerde Yani ambarımız satmaya işe yarıyor. Direkt açtığınız zaman örnek buradaki Duranium, Premium, Endurium, Terbium, Prometheum'u satabiliyoruz. Ama Palladium'u satamıyoruz arkadaşlar. 500'e gidince 5G'ye geri dönmek zorundasınız tekrardan. Bunun süresi var. 5 dakikada bir satabiliyorsunuz ya da 3 dakikada bir diyebiliyorum. Gemi tamir modülü de petin canı azalınca tamir etmeye yarar. Bastığın zaman otomatik can doldur. Birinci seviyesi görüyorsunuz. 89 saniyede 2000 darı puan dolduruyormuş. İkinci seviyesi 30 saniyede 6000 darı puanı direkt fullerim diyor. 12.000 darı puanını da 15 saniyede tam can fullerim demek istiyor. Mükemmel. Kamikaze modülünü geçelim. Kamikaze modülü canın petin 0 olduğu zaman eğer siz hasar yiyorsanız kamikaze modülüne basınca ya da normal basınca olduğu yerde patlar. Bastığınız zaman çevredeki yaratıklarda 75.000 ortalama bir hasar yer. 3. seviyede. 1. seviyede fazla yemez. 25.000 yer. 2. seviyede 45.000 yer. 75.000 yer. Yarıçapı da 450. Mesela hasar yedim. Kamikaze basılı olsaydı mesela canı besini az olmuş olsaydı gidecekti, yaratığın üstüne patlayacaktı kamikaze. Her düşman için de geçerli bu. Düşman üstüne de gider 75.000 olarak patlar. Tabii canı az olması lazım düşmanın da. Petin canı 0 olması lazım. Kurbanlık alev tesisatına geçtik. O örnek haritada savaşıyorsunuz. Petin kalkanı var. Bu kalkanla beraber gruptaki bir oyuncu arkadaşınız var yanınızda. Buna bastığınız zaman bunun kalkanını bu hasar yiyen arkadaşını, gruptaki arkadaşını kurtarmaya yarar. Gider arkadaşınızı kurtarır. Kendini feda eder, pet patlar. Bir vuruşluk tanklamış olur aslında. Isı yalıtımı da aynı. UC'te bağlıdır. UC seviyesine göre ne yapar bu da? UC'yi tüketir. Ama saniyede de ne yapmış? Birinci seviyede 6250 hasar veriyor. İkinci seviyede 8750. Üçüncü seviyede de 13.000 saniyede hasar veriyor. Darbe puan tüketimini saniyede 4000 demiş. Menzili de belli zaten. Süre 4 saniye. 4 saniye boyunca bunu yapıyor. UC seviyenizde tabi tüketiyor. Hasar veriyor ama kamikaze gibi çalışıyor aslında. Ama tabi UC seviyenizi düşürmüş oluyor aslında. Bu UC seviyesi kolay kasılmıyor bu arada. O yüzden de sıkıntılı. Modüller kısmımız bu kadardı. Bir tek sıkıntımız var. Pet'in değer puanını nasıl arttıracağız? Onu da hemen geçelim. Onu da hemen forumdan anlatalım. Çünkü benim bildiğiniz üzere şeyde gözükmüyor. Geliştirmesini fulllediğim için pet sayfasında böyle şey modüller kısmında bu gelir. Gövde geliştirmesi diye. Bunu fulllemeniz lazımdır. Petiniz ilk başta 50.000 lira puandır sıfır seviyeyken seviye atladıkça değer puanı artar ama tabii ki de fazla artmaz, 50.000'de kalır. Bunun için de geliştirmeniz lazımdır. Geliştirmeyi de 20. seviyeye kadar alabiliyorsunuz.
Her seviye içinde bir tane geliştirme alabildiğiniz için de ne yapıyor? 5000 urdum verdiğinizde 10.000 can atıyor. 10.000 urdum verdiğinizde 70.000'e çıkıyor. Her seviyede de urdum miktarı artıyor. Yaklaşık 13 seviyeye kadar urdum miktarı artıyor. Ondan sonra sabitleşiyor. 13 seviyeden 20 seviyeye kadar da her geliştirme maliyeti, değer puanı arttırma maliyeti de 50.000 urdum arkadaşlar. Yani dehşet bir şekilde urdum artıyor. Maksimum gördüğü puanı da 250.000 oluyor. Normal geliştirmeyle beraber petin canı 250.000 oluyor bu arkadaşlar. Bayağı bir oluyor. Kısaca da böyle değer puanı geliştirme petin canı az diyen arkadaşlar için de oyuna geri dönelim. Protokolleri anlatalım. Protokollere geçelim. Protokoller ne işe yarar? İlk başta kargo protokolüne başlayalım. Kargo protokolü petin alt kısmında hemen geçelim gösterelim. Petin alt kısmındaki protokoller bölümünü denir. Burayı komple açmanız lazım. Aynı urdum vererek tek tek. Protokollere geri dönelim. Göstermiş olalım. Kargo protokolü 1, 2, 3 vardır. Birinci seviyesi en düşüğüdür. İkinci seviyesi orta seviye. Üçüncü seviyesi var. Bir dördüncü seviye etkinlikte gelen seviyesi var. Üçüncü seviyesindeki en yükseğini tercih ederiz genelde. Birincisi ya da ikincisini dizmeyin. Varsa vurduğumuz üçüncüsünü alın. Kargo protokolü de ambarınızı genişletmeye yarar. Ambar nedir? Geminizde bulunan materyalleri taşıyan yer. Örnek paradigm toplayacaksınız. Ambarınız gelişse daha güzel olur. Niye? Daha çok yer. Şu an 3000 var mesela. Ne diyor? %12 genişler diyor. Ne oluyor işte? 1000 olsa 120, 240, 360 ambarım genişleyecek bir tane taksam. Ama 12 tane takabilirsek 12 tane yer var petimde şu an mesela. 12 taneyi taktığım zaman da petim üzerinden ambarım dehşet bir derecede artmış oluyor. 2'ye katlanıyor neredeyse. 3000'de ambarım artacak örnek ya da 6000 ya da 7000 olacak. Radar protokolüne geçelim. Birinci, ikinci, üçüncü seviyesi ve etkinlikte gelen dördüncü seviyesi var. Bu da aynı anlattığım gibi o toplayacağımız mesela bunu toplayacağı zaman menzili genişleşmiş oluyor mesela. Yakına gidiyorsa artık uzağa gidiyor mesela. Buradaki yaratın oraya gidecek mesela. Menzili genişletikçe. Bunun için de ne yapıyoruz? 2, 3. seviyesi var. 3. seviyeyi alıp da menzilini arttırıyoruz. 5000 menzili vardı. Bir tane 12'lik taktık. Hop seviyesi ne oldu işte? 1200 olsa 600 seviyesi de arttı. 5600'e çıktı menzili. 12 tane taktığımız zaman da müthiş bir derecede menzili artmış oluyor petin. Daha uzak mesafeye gidiyor. Paradigm toplarken de bu da şart. Örneğin ben bunu bıraktım mesela şu an mesela pet gidiyor. Pet uzakta topluyor mesela ama menzili bak şu an yanıma gelmiyor.
Biraz sonra yanıma gelmek zorunda kalacak pet. Bak gördüğünüz üzere geliyor. Menzil gitti. Ama menziller takılı olsaydı radarın daha uzak mesafe toplamaya devam edecekti. Geçelim kurtarma mal protokolüne. Kurtarma mal protokolü arkadaşlar kutu içeriğini arttırıyor arkadaşlar. Bundan 12 tane fulllerseniz eğer örnek kutuda fazla urdum alabiliyorsunuz. Avantaj kutularından ve toplayabildiğiniz herhangi bir kromin kutusu olsun etkinlikte vesairede bu sayede daha fazla alıyorsunuz. Bunların içeriği de fazla oluyor mu bilmiyorum. Olmuyor diye biliyorum genelde. Avantaj kutularında ve kar kutularındaymış. Aynen. Bunlarda da oluyor mesela. Yaratıklardan fazla alabiliyorsunuz ambarından. Bundan 12 tane fullleyip bir tane de katlayıcı paket alırsanız, örnek PP haritasındaki kutulardan 2 GG alıyorsanız 3 GG alıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun yani bir kutudan 3 GG alıyorsunuz. 3 tane kurtarma mal protokolü sayesinde. Kalkan yönlendirme protokolü var. Bu da petinizin kalkanını arttırmaya yarıyor. Genelde kimse kullanmaz bunu çünkü arka planda kalır. Bunu önermiyorum zaten kimseye fulllesin diye. Petinizin kalkanı fazla şey yapmaz. O yüzden bunu geçiyorum hızlıca. Lazer silahı protokolüne geldik. Petin canını önemli de vuruşu da önemli tabii ki de. Lazer hasarı protokolünde 3. seviyesi var. Lazer hasarını 4 arttırıyor. Pro lazerler döşeliyken örnek gemide B haritasında 200.000 300.000 atabiliyorsunuz. Lazer hasarını arttıran lazeri takabilirsiniz ama düşmanla savaşırken lazım olacaktır. O yüzden de bunu da maalesef önermiyorum. Nasıl önermiyorum? Düşmanla savaşırken petin canı fazla olması lazım. Hasarı da fazla olması lazım ama petin kendi lazerleri olması lazım. Onları fullerseniz geminiz o zaman daha iyi olur tabii. Lazer hasarını da kullanabilirsiniz. Ha, pro lazerler varken de lazer hasarı lazere gerek yok bence. Sadece petiniz 10.000 vuruyorsa işte bundan fullerseniz 10 tane %40 artıyor mesela hasarı. Bu da ne oluyor? 14.000 atıyor petiniz. Petiniz 20.000 atıyorsa da 28.000 atacak. Yani 10 tane 12 tane koyduğunuz zaman da ortalama %50 artıyor neredeyse petin hasarı. Bu da sizin için büyük bir fayda aslında. İsabet protokolüne geçtik. Petin mis atmasını engelleyici. Yani vuruşunun mis gitmemesi için, boşa gitmemesi için. Bundan full derseniz de ne oluyor? İşte yarı yarıya bir vuruşu mis gitmiyor. 3 vuruş atıyorsanız biri mis gidiyorsa gitmeme ihtimali artıyor. 3 vuruşta 3 yapıyor mesela. Bazen vuruşu boş gider geminin ya. Bu işe yarar. Protokolde bu işe yarıyor isabet protokolü. Kaçınma protokolüne geçtik. Düşman isabetinden %3 azaltıyor. Yani düşman pete vurduğu sırada mis atma oranını arttırıyor. Bundan full dediğiniz zaman örnek ne oluyor? %33 gibi bir rakam ortalama denk geliyor. %36. 3 vuruşta birini pete mis atıyor düşman. Zaten normal koruma modu da varsa pette mesela 185'te oradan modüllerde varsa petiniz neredeyse 3 vuruşun 3'ünü de yememiş oluyor aslında. Yani modüller kısmındaki bu da varsa geminize mesela savunma şansı 85, protokolde %36 mesela petin savunma şansı %100'e çıkmış oluyor neredeyse. Bu sayede de kaçırma protokolü petinizi patlattırmıyor. Çok avantajlı bir şey. Evet, geldik darbe protokolüne, en önemli protokol. Bu geminize olmazsa olmaz olacak zaten ileriki seviyelere çıktığınız zaman, güçlendiğiniz zaman müthiş bir derecede buna ihtiyacınız var zaten. Yani çünkü savaşırken DP'lik kullanacaksınız vesaire kullanacaksınız. Bunlar geminize şart olacak. Petin canı ne kadar çoksa o kadar fazla dayanacaksınız çünkü. Darbe puanını %4 arttırıyor. 12 tane full dediğiniz zaman zaten petin canı 400 bine kadar çıkacak arkadaşlar. Bu sayede de petiniz neredeyse gemi canına sahip olacak. Bunda 4. seviyesi var ama oyun bunu parayla satıyor. Etkinlikten de kolay kolay vermiyor diye biliyorum. 4. seviyeleri full dersek petin canı 500 bine falan dayanıyor ya da 600 bine galiba. O civarlarda olması lazım. Müthiş bir protokol. Bundan herkeste olmazsa olmaz. Şimdi anti uzaylıya geçtik. Anti uzaylı en sevdiğim protokollerdir. Çünkü petin yaratıklara hasarını arttırır. Normal lazer hasarı gördüğünüz üzere 3 seviye mesela 4 attırırken yaratıklara bu 3. seviyesi 6 attırıyor. Müthiş bir oran. Çünkü 10 tane koyduğunuz zaman petiniz %60 daha fazla vuruyor. Mesela 12 tane koyduğunuz zaman da %72 fazla vuracak. Yani petin vuruşu neredeyse %100 arttırıyor. Manyak bir protokol. Bu da gemiye zorunlu. 4. seviyesi de var bunun. Bu da %8 falan veriyor diye biliyorum. Petiniz neredeyse %100 hasarı katlanmış oluyor. Bende de 4. seviyeleri full zaten. Etkinlikten fullleyebiliyoruz bunları da. Yakıt protokolde petin yakıt tüketimini azaltıyor. Bunu zaten gerek yok. Yüksek protokolde üretimini arttırıyor süt seviyesinin. Bu da en son gelen pete zaten eklenti olarak. Bunu da bilmiyorum kullanan var mı? Daha hiç ben kendim kullanmadım. Kullandığını duymadım. Sadece petin şu andaki yüksek seviyesini arttırıyor arkadaşlar. 5. seviyeye gelince petin özellikleri açılıyor. Daha fazla hasar vermesine yarıyor. Petin protokolleri vesaireleri bu kadardı. Bazı anlatamadığımız modüller var. Onlar için de foruma bakacağım. Şimdi forumdan da detaylı bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, foruma geldik. DP'lik bağlantısı. Evet arkadaşlar, DP'lik bağlantısı düşman size hasar verirken modülü. Bu modülü nasıl elde ediyoruz? Etkinlikten genelde örnek Agatus etkinliğe gelir. Oradan elde edebilirsiniz.
Mesela bu bağlantı varken ne oluyor? Ekstra hasar veriyormuş. 125 krom modlanır ve bağlantıdayken 120 ekstra hasar veriyor petiniz. Pet ölmeye müddetçe 20 saniye kadar bağlı kalıyor. Sadece etkinlikten kazanılabiliyor mesela. Atalım bunu nasıl oluyor diye oyunda bakalım. Ben de DP'lik bağlantısı var gördüğünüz üzere. Açtım bunu mesela. Nerede lan? Takılı değil mi? Aa, takılı değil. Hemen hangara gidelim takalım. Yoksa gemiyi almadım mı? Yıkılırım. Modüllerim nerede ya? Yok mu gemide bende? Allah Allah. Ne varmış. Ben diyorum nerede bu ya? Hı. DP'lik bağlantısı aldık. Düşmandan hasar yerken petin hasarı, yani bizim canımız gitmiyor. Petin değer puanı ne kadarsa. Bak açtık mesela. Bir şey bize vururken mesela petten gidiyor canım. Düşman bize hasar verene kadar pet dayanıyor. 275.000 değer puanı gidiyor. Kalkanı bitiyor. Ondan sonra patlıyor petimiz. Yani 400.000 hasarı pet yiyor komple. Öyle patlıyor. Benim canım hiç gitmiyor. DP'lik bağlantısı bu işe yarıyor. Yani DP'lik bağlantısı önemli. Savaşların birebir olarak halinin mükemmel bir modül. Yeniden hedefleme modülü var. Onu ilk defa görüyorum. Ne demiş? Yeniden hedefleme protokolü düşman pet hedef alır. Yeni çıktı bu diye biliyorum bunu zaten. Petin menzili herhangi düşman pet yoksa size basit davranış takip eder. Petinizi kamufle düşman petle tespit ve imha edemez. Klanın grupta olmayan petleri hedef alacaktır demiş. İlginç bir modül. Bence boş modül çıkarmışlar. Mega Mayın bu da arkadaşlar. Mega Mayın önemlidir arkadaşlar. Savaşta birebir işe yarar. Ne işe yarar gösterelim hemen. Düşman vardır haritada. Mega Mayın'ı attığınız zaman bu haritada kullanamıyormuş. 3-2'ye atlayalım mı? Atlayasım gelmedi bir an. Oyunda ufak sorunlar var. Atlayınca porttan bir de oyun açılmıyor. Sıkıntılar mevcut. Neyse atlayacağız, şansımızı deneyeceğiz. 3-2'ye atladık, oyunda bir sıkıntı yok şükür yarabbi. Mega Mayın da arkadaşlar çevredeki düşmanlara bu çapının içinde 75.000 değer puanı hasarı veriyor. Durmadan canları gidiyor. Mükemmel. Gösteremedik mi? Gösteremedik. Ah be, doldu. Ekranda o sıra başka şeye çıkmış. Formu kapatmayı unuttuk. Neyse bunu atlayalım. Modülü attığınız zaman ortaya işte bastığınız zaman ortada normal mayın gibi koyduğumuz mayın gibi etrafında çap oluşuyor mavi bir şekilde. Mayın durmadan patlıyor. Neyse videonun geri kalanında sonunda gösteririz bunu tekrardan. Hemen foruma geri dönelim.
Savaş pet modülü demiş. Bu da aktif haldeyken %30 daha fazla yakıt tüketiyormuş. Ne demiş? Gemilerin hasarını 3.5 arttırır. Soğuma mesafesi kısaltıldığında kredi fiyatı 50 bin demiş. İşaretleme sıralaması 5 sorun. Boş bir modül aslında. Bir şey değeri yok. Ya bunlar artık boş modül çünkü hiç kimse kullanmıyor bunları. Modüller boş. Der puan modül demiş. Bahsedilen gemilerin ömrünü %30 soğuma mesafesi demiş. Bu da mesela boş bir modül. Maalesef ki. Oyunda bakalım modülün şeyini düzelmiş mi? Evet, bir diğer şey de var. Usage seviyeleri var arkadaşlar. Pet'in usage seviyeleri arttıkça pet'in hasarı da artıyor. Usage bölümünün tamamlamamız lazım tabi. Onları açtıktan sonra da birinci seviyede usage seviyesini %5 NPC hasarı sağlıyor. İkinci ısı seviyesinde 24 saat sürüyor. 5 tane puanı 5 NPC hasarı sağlıyor bize. Kalkan delme ekliyor. 3. seviyede 5 tane puanı ekliyor. 4. seviyede 5 NPC hasarı, 5 PvP hasarı, 5 kaçınma, etkin ısı yuvaları olmuş oluyor. 5. şeyde de seviyeye getirdiğiniz zaman da müthiş bir şey oluyor arkadaşlar. 5 NPC hasarı, 15 PvP hasarı veriyor düşmanlara. Lazer isabet şansı artıyor. Bir de petin değer puanı %10 artıyor. Etkin ısı yuvaları da bu seviyede mükemmel şekilde aktif olmuş oluyor aslında. Yani daha fazla petiniz güçlü hale geliyor. Isı yuvalarını açma maliyeti de yazıyor. 20.000'den başlıyor. 50, 100, 150, 200, 300, 400 bin oduma kadar gidiyor. Pet lazeri de arkadaşlar bu bahsettiğim her atışta 280 hasarı veriyor. Bunu 16 seviye bastığınız zaman da ortalama 300 falan vuruyor. Müthiş bir lazer. Kalkanı da 104, 180 hasar. Pet kazan tecrübe %5 ekstra verir diyor. Bu da çöp bir güçlendirici, almanızı önermem. Ne kalmış bakalım anlatmadığım bir şey diye. Bakıyorum genel olarak aklımıza takılan bir şey var mı? He, Mega Mine'ı gösterecektim tekrardan. Ona geçelim. Mega Mine'ımız gelmiş mi? Gelmek üzere. 42 saniye var. Mine'a da oturalım. Canımız azaldı. Hemen combo tamirden basıyorduk. Be, kapattım yanlışlıkla. Olur böyle. Yani detaylı bir video çekmek istedim. Baktım 2021'de çekmiştim son videoyu. Pet anlatımını 8 dakikada anlatmışım. Bu sefer daha detaylı anlatayım dedim. Hem daha güzel olur. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir. Bunları yorumla göreceğiz inşallah. Mega Mine'ı da bekleyelim. Atalım onu da. Mega Mine'ımız doluyor.
Bu videoda yeni başlayanlara armağan olsun habere. Megamine'ımızı attık haritaya. Megamine'in böyle yanarken çevredeki tüm düşmanlara ya da dost gemilere de vuruyor diye biliyorum. 75.000 75.000. Bu sayede de Megamine'i kullanmış oluruz. Bu camı azdır adam mesela atıyorsun bir anda der puanına ölüyor mesela. Mesela adam portu yeni atladı doğdu sıfır can. Direkt atıyorsun Megamine'i, adam patlıyor zaten. Hiçbir şey yapamaz. Patlar gider. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki de değerli yorumlarınızı bizden saklamayın. Videoyu gerçekten beğendiyseniz de bunları yorumda belirtin. Yorum rekoru kıralım ya. Müthiş yorumlar bekliyorum. Bay bay.